on farklı ülkeden bilim insanlarının katılımıyla Elazığ'da yapılan on üçüncü Kimyasal Fizik Kongresi'nin gala yemeği yapıldı.
Fiziksel kimya alanında dünyanın sayılı ve önde gelen bilim insanları Elazığ'da gerçekleşen on üçüncü Kimyasal Fizik Kongresi'ne katıldı. Tarihte ilk kez Doğu Anadolu bölgesinde düzenlenen önemli bilimsel kongre, Fırat Üniversitesi'nin ev sahipliğinde gerçekleşti. Kimyasal fizik alanında kurumsal, hesapsal ve deneysel çalışan araştırmacıları bir araya getirerek son gelişmelerin tartışılmasına, bilgi alışverişine ve işbirliğine ortam sağlama amacıyla gerçekleşen kongrenin ardından gala yemeği düzenlendi. Yemeğe S T K temsilcileri, kamu kurum müdürleri, akademisyenler ve davetliler katıldı. Elazığ Kent Konseyi Başkanı Avukat Rüstem Kadri Septioğlu, on farklı ülkeden Elazığ'a gelen bilim insanlarına teşekkür etti.
Fizik, kimya ve mühendislik alanındaki gelişmeler ve ileri teknolojileri tartışmak üzere on farklı ülkeden yirmi üç konuşmacının katıldığı bu güzel kongredeki konuşmacılara ve katılan, katılımcılara hoş geldiniz diyorum.
Programda davetlilere Elazığ Halk Oyunları gösterisi sunuldu. Kongreye katılan bilim insanlarına plaket takdim edildi.
Sayın Başkanım, buradayız.
Kongre Düzenleme Kurulu Başkanı Profesör Doktor Niyazi Bulut, destekleri için Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür etti.
Ee, tabii ki bu konferansın en büyük özelliği e, yirmi üç tane davetli konuşmacı Amerika'dan, yani on farklı ülkeden, tek tek isimlerini söylemeyeyim, on farklı ülkeden yirmi üç tane çağrılı konuşmacımız vardı üst düzey kendi alanlarında. Türkiye'de de e, e, ODTÜ, Hacettepe, Bilkent, Boğaziçi, e, İstanbul Teknik Üniversitesi e, gibi üniversitelerden konuşmacılarımız vardı. Toplamda yüz kişi katılım sağladı. E, bu konferansın e, tabii e, düzenlenmesinde bize e, emekleri geçen e, insanlar var. Başta Elazığ Belediyesi olmak üzere. Bu bağlamda Elazığ Belediye Başkanı'na e, teşekkür etmek istiyorum.